Kıymetli Müslüman din kardeşlerim, yaratılmış her şeyin atom ve zerrelerinin mayasında bunları birbirine bağlayan bir bağ vardır. Kainat bu bağ sayesinde dengede durur ve her şey bu bağa bağlı olarak görevini yerine getirir. İşte bu bağın adı dinin ve imanın aslı olan sevgidir. Zira sevgi olmadan iman, bu sevgi yaşanmadan da din olmaz. Bu anlamda iman ve dinin yapı taşı sadece sevgidir. Kıymetli mümin kardeşlerim, Yaratıcımız bizleri severek yaratmıştır. Bize rızık vermiş, karşılığında rızık istememiştir. Bizlere mal, mülk vermiş, karşılığında malımızı, mülkümüzü istememiştir. Kısacası Cenab-ı Hak bize ne vermişse, verdiğine karşılık bir madde istememiş, ancak verdiklerine karşılık bizden sevgi istemiştir. Mal vermiş, malımızdan çok, can vermiş, canımızdan çok kendisini ve peygamberini sevmemizi istemiştir. Bize verdiği imanın derecesini de bu sevgiye bağlamıştır. Ve bu sevginin altına iman ve ibadeti yatırmıştır. Çünkü sevdası olmayanın imanı olmaz. Çünkü sevdası olmayanın ibadeti de olmaz. Bugün biz Müslümanız deyip de Allah'a düşmanlık edenler ne kadar imanlıdırlar dersiniz. Bugün biz müminiz deyip de ibadet tanımayan, namazsız, niyazsız ve amelsiz insanlar ne kadar Müslümandırlar dersiniz. Aziz din kardeşlerim, her şeyin bir ispatı vardır. İman da bir ispattır, ispatlanmayı ister ve ispatı da ameldir. Allah'ın yarattıklarını Allah'tan daha çok sevenler imanlarını nasıl ispat edebilirler ki? Allah'ı sevmeyenleri ve Allah'ın sevmediklerini sevenler imanlarını ne kadar ispat edebilirler ki?
Bakınız Allah Celle Celaluhu kendisini sevmemizin derecesini Bakara suresinin yüz altmış beşinci ayetinde bizlere nasıl bildiriyor? İnsanlar içinde Allah'tan başkasını ona denk tutan ve onları Allah'ı sever gibi sevenler bulunmaktadır. Ama inananlar en çok Allah'ı severler. Ali İmran suresinin otuz birinci ayetinde ise Ey Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem, de ki Allah'ı seviyorsanız bana uyun ki Allah da sizi sevsin ve günahlarınızı bağışlasın. Değerli müminler, kişi sevdiğiyle beraberdir buyuran Peygamberimiz, insanın sevdiği işlerle arasındaki sevdasından bahseder. Aziz din kardeşlerim, bankeri banker eden para sevdası değil midir? Ağayı ağa eden ağalık sevdası değil midir? Sanatkarı sanatkar eden sanatının sevdası değil midir? Gülü gül eden bülbülün sevdası, insanı aya çıkaran bilimin sevdasıdır. Leyla ile Mecnun, Kerem ile Aslı bugün yaşıyorlarsa sevdalarından dolayı yaşıyorlar. Ebu Cehil'i ve Firavun'u günümüze taşıyan yine sevdalarıdır. Adı küfür bile olsa. Proton ve nötronda çekirdek sevdası olmazsa atom olmayacak, atomun olmadığı bir yerde madde olmayacak ve kainat geldiği yere geri dönecek, yok olacaktır. Demek ki koskoca kainatı ayakta tutan küçücük zerrelerin büyük sevdalarıdır. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemi geceleri ayakta tutan Allah'ın sevdası, secdede ağlatan ümmetinin sevdası değil midir? Onu Allah'a Habib eden Allah'ın sevdası, Allah'ı ona mahbub eden kulunun sevdası değil midir? İnsanları dünyaya getiren hayatın sevdası, ölüme götüren ahiretin sevdasıdır. Saati çalıştıran zamanın sevdası, mahpusu hapishanede bekleten özgürlük sevdasıdır.
Saygıdeğer müminler, her şey bir şeye gebedir. Bu gebeliğin temelinde sevgi varsa hayat bulacak, yoksa yok olup gidecektir. Görüyoruz ki kainat sevgiyle yaratılmış ve Cenab-ı Hak sevgisinden insana da ilham etmiştir. O sevgiyle rızasına ulaşmaya ümit, azabından korunmaya da korku adı verilmiştir. İman ise severek ümitlenmenin ve severek korkmanın tam ortasına konulmuştur. Böylelikle ümit ve korku imandır. İmanın tek dayanağı da sevdadır. Sevdasını kaybeden imanını kaybeder. Bildiğimiz her yerde bir sevda vardır. Ancak geçerli tek sevda ilahi sevdadır. Sevdasız dağ delinmez, çöller aşılmazken nasıl olur da cennet yolları aşılır ve cennet kazanılır dersiniz?